Kur'an'a, sünnete tevekkül eden ve teslim olan bir kul, yani inanan bir kul, bir Müslüman Kur'an'ı inandı, okudu, kabul etti ve Allah'ın ondan ne istediğini bildi. Ondan sonra sünneti okudu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Kuranı Kerim'i nasıl yaşadı? Bunu da öğrendi ve yapmaya başladı. Onda bir muhabbet oluşmaya başladı. Onda Mekke, Medine aşkı, hac aşkı, peygamber aşkı başlar. Sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin aşkı başlar. Bu aşk başladıktan sonra, bu muhabbet başladıktan sonra bunun ikinci aşaması Allah-u Teala'ya teslimiyet, tevekkül ve teslimiyet. Sen Allah-u Teala'ya tevekkül ve teslimiyet ettikten sonra daha çok Allah-u Teala'nın takvalı kulları olursun. Takvalı kul olup da Allah'ın yolunda ilerlersin. Lakin sen Kuranı Kerim'e uydun, inandın, Allah-u Teala'nın senden ne istediğini okudun, mealini, Türkçesini hepsini okudun, alimleri, ulemaları dinledin. Allah-u Teala senden ne istiyor? Bunu iyi anladın. Sonra yine dediğimiz gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Kuranı Kerim'i nasıl yaşadı? Allah-u Teala'nın emirlerine nasıl uydu ve insanları nasıl cihat etti ve insanların Müslüman olması için nasıl hizmet etti? Bunu da onun hayatını okuyarak, hadisleri ve sünnetleri okuyarak vakıf oldu. Sende bir aşk düşer kardeşim. Sana bir aşk düşer. Bu aşk Peygamber Efendimiz'i görmek, hacca gitmek, namaz aşkı, sürekli namaz kılmak, sürekli zikretmek, Allah'ın dostlarıyla, velileriyle olmak. Bu aşk sana düşer. Bu aşk düştükten sonra bu aşkta ilerleyebilmen için ve bunun da takvasını edinmek için ilk takva budur. Ne yaparsın? Yine günahlarından sığınırsın, günah işlemezsin, haramdan uzak durursun, yanlışlardan uzak durursun vesaire vesaire. Bunları yaptıktan sonra işte muhabbet doğmaya başladığı zaman ikinci takva olan tevekkül ve teslimiyete geçmen gerek. Allah'a teslim, yani Allah'a benim zaman işte mutlaki imanın da ilk adımını atmış oluyorsun. İki, müminliğin ve Müslümanlığın bir ilk adımıydı. Ama mutlaki imanın da ilk adımı Allah'a tevekkül, Allah'a teslim, Allah'tan gelene şükretmek, sabretmek. Allah-u Teala'ya tevekkül ettin, teslim oldun. Allah benim için en iyisini bilir. Allah-u Teala bana verdiğine ben şükrediyorum. Allah en iyisini bilir ve en iyisini bana verdin dedin. Ama bu süreçte kardeşlerim imtihan başlar. Yani sen bunu dedikten sonra Allah dediğini yapacak, güzelliği yapacak, bir elin ya da bir elin balda olacak değildir. Çünkü mutlak imana geçiş ilk adımını attın. Dervişler burada yanılıyor. Hani sen şimdi tevekkül ettin, teslim oldun Allah'a. Allah benim için en iyisini bilir dedin. Ama günah aç geçirdin. Ya bu açlık neresinde iyi demeye başladın. İşte işe girdin, iflas ettin. Evlendin, evliliğinde bazı şeyler aksi gitmeye başladı. Evlilik konusu biraz da farklıdır da herkes hayırlısı dediğini söyler ama hepsi nefsine göre eş bulur, koca bulur, kadın bulur. Yakışıklı olsun, parası olsun, evi olsun, iman olsun, İslam olsun, şeriat olsun diye bir erkeğe sorulmuyor. Evi var mı, arabası var mı, parası var mı, maaşı, akıl mı değil öyle soruyorlar artık. Eskiden diyor mu, diyor mu? Çünkü neden? Namazını, ibadetini yapan, Allah'a inanan bir genç, bir erkek taşı suyunu sıksa evine bakıyordu. Ama şimdi kadının istediği daha farklı olduğu için ailelerin de istediği daha rahat yaşamak istiyorlar. Bu sosyal medyalarda gördükleri, televizyonlarda gördükleri yaşamak istediği için namusuyla, onuruyla parasını kazanan bir erkek ona o hayatı veremez. Ona o hayatı veremediği için farklı şeyler istemeye başlıyor. Yani farklı zenginlik, daha farklı zengin olsun, daha şey olsun, ortamları, sosyal ortamlar olsun, bunlara bakıyorlar. Ve böyle insanlara aşık oluyorlar ve bu ilişkilerde ve anneler de Böyle eşler aradığı için, böyle erkek kızlarına erkek koca aradıkları için o hanelerde huzur oluyor. Huzursuzluk oluyor. Namaz, ibadet, zikir arasa taşı sıkıp da suyunu çıkartacak er meydanı olsun. Karı kızımı namusu bilsin, şerefi bilsin, ona sahip çıksın. Tabii şimdi öyle delikanlılar da az kaldı da. Ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri? Deyüsler diyor cennete giremez. Resulullah deyüsünü ve kızını kıskanmayan adam deyüstür. Cennete giremez diyor. Şimdi görüyorsun ki adam kızını karısını nasıl gezdiriyor ya. 5 yaşında, 6 yaşında, 7 yaşında tamam bir kıza şort giydirirsin de ya 20 yaşında kızını da öyle gezdiremezsin. Eskiden bir kızı evleneceği zaman hamamda tanırlarmış. Sakatı var mı, özür mü diye. Şimdi 70 sülale, 70 insan, hatta sosyal medya kullanan 70 binlerer o kızın nerede hatası var, nerede neyi var artık biliyor. Böyle bir şerefsizlik, onursuzluk, haysizlik oluştu. Bunun adına da çağdaşlık diyorlar. Çağdaşlık bu muydu? En çağdaş insan şimdi ne kadar da karşı gelse, tengriciler, töngürücüler, bilmem neler, ne kadar çok karşı da gelse en iyi çağdaş insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çatlasalar da içleri içleri değilse böyle. Ben ondan başka çağdaş insan tanımıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hayatını iyi okuyanlar aydın, çağdaş ve onurlu, şerefli bir insan olduğunu görür. Ama biz onları değil de biz sadece bahane bulduğumuz için işte biz Murat Hoca şöyle yaptı, Ahmet böyle yaptı, Mehmet böyle yaptı direkt Müslümanlığı kötülemeye çalışıyoruz. Ahmet'te Mehmet'te hata olur. Sen Kur'an, sünnet, Resulullah'a bak. Bunları gelip her şey söylemiyorlar. Her neyse. Şimdi bayanlar böyle koca arıyor, erkekler arıyor. Güzel olsun, parası olsun, yedirsin, içirsin. Ya şerefiyle Fatih Sultan Mehmet Hanlar gibi, Abdülhamitler gibi, Alparslanlar gibi, Aliler gibi, Ömerler gibi gözüyle bakmıyor. Radallahu anh. Bana evlat yetiştirsin, benim namusuma, şerefime, onuruma sahip çıksın. Evimde 3 kuruş getirsem de onu kaynatıp şeref, onu kaynatıp bereket olsun, hepimiz doyalım değil mi? Bir bereketi kadın. Eğer bir evde bereket yoksa kadında iş yok. Bana kızmayın. Bir erkeği vezir eden, rezil eden kadındır. Eğer kadın az işini biliyorsa şeyden mutlusu yoktur. Ama eve 5 lira bırakıp da 10 lira gelecek onursuzdur. Onun anlamı başka yere gider. Neyse. Ama nedir? Senin evinde 3 kuruşuna sahip çıkıp böyle birleştirip edip de sana bir şeyler sunuyorsa, çoluk çocuğuna namusuyla, şerefiyle bakıyorsa, edepli ahlaklı yapıyorsa, çocuğa baktığın zaman aynası annesidir. Çünkü çocuk erkekle çok vakit geçiremez. Çalışıyor adam. Annesiyle sürekli vakit geçirir. Ana kuzuları şimdi. Bakarsın ki anasının aynasıdır. Şimdi böyle aranmadığı için, hayırlısı istenmediği için, Allah'a tevekkül ve teslimiyette olmadığı için ya da Allah'a tevekkül ettim deyip, teslim ettim deyip, teslim oldum deyip de Müslümanım deyip de Allah'ın verdiğini beğenmeyenlerin hiçbir zaman bir huzuru olmamıştır. Haneleri de çatırdamaktadır.